Evet arkadaşlar, burası Sönmez ırkı damızlık koyun üretme çiftliği. Koyunlarımız artık ben sağlık nedeniyle bu işi bırakmaya karar verdik. Daha önceki videolarımda da söylemiştim. İçinde hamile olanlar var. Hemen koça verilebilecek durumda olanlar var. Sağılanlar var. Bunları damızlık satılsın istiyoruz. Her birini kestirsek kendi parasını toplayacak durumda arkadaşlar. O yüzden damızlık hevesli olanlara damızlık olarak vermek istiyoruz. Durum bu. Buradan da arkadaşlar şimdi geçiyorum öbür tarafa. Koçlarımız ve koç adaylarımız var. Arkadaşlar bunlar koçlarımız ve koç adaylarımız. Bakın arkadaşlar, 150 kilo ağırlığında olan koçlarımız var. Bakın arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, 5000 liradan tutun 15 bin liraya kadar koçlarımız var. Bir taraftan arkadaşlar bakın sağılan koyunlarımız var. Bak ustamız bir taraftan sağıyor şu an koyunu. Hem sağılan isteyenler olursa süt ihtiyacı olanlar için hem sağılanlardan da seçip verebiliriz. Arkadaşlar bak burada da kuzularımız var, şişe kuzularımız var. Her biri yine kendi parasını çıkaracak durumda. Ceylan gibi maşallah her biri. Bunlardan da almak isteyenlere bunlardan da verebiliriz. Ondan sonra bu da çiftliğimizin paşası arkadaşlar. 1.90 pardon 90 santim yüksekliğinde paşası. Bunu da verebiliriz. İlginiz için teşekkür ederiz.